Gül Özen. Dünyanın sonuna alternatif senaryo. Olabildiğince derin kazdığı çukurun dibinde kendini yere attığında bitkinlikten dili damağı kurumuş halde yıldızları seyre daldı. Karanlık göğün distopyasından kahramanları ona göz kırpıyordu. Her şeyin başladığı o boktan günün sabahına gitti zihni. Geride kalanlar için bir izah gerekti. Telefonunu pantolonun cebinden çıkardı ve kayıt. Her zamanki gibi bir güne uyanmıştım. Yazın hatırı sayılır sıcakları henüz başlamamıştı. Mutlu bir hayatım, iyi para kazandığım bir işim, ilk terfide nişanlanmayı planladığım bir sevgilim vardı. O gün apartmandan çıktığımda komşunun kedisi Duman omuzlarıma düşüp pençelerini gözüme geçirince zavallıcığı o anlık refleksle tutup yola fırlattım. O sırada yoldan geçen tuzlu bir müşteriyi çarpan taksinin camından da asfalt kaldırıma savruldu. 17 numaranın Sevinç ablası balkondan beline kadar sarkmış uçan kedinin ardından sonsuz bir desibelle acı içinde haykırıyordu. Durup teselliye ayıracak vaktim yoktu. Dosdoğru eczaneye gidip sağ gözüme pansuman yaptırdım. Tek gözüm sargılı otobüs durağına koştum. Peş peşe geçen ambulansların gürültüsüne kulak tıkarken 1888 T güzergahının şeritler ve polis otomobilleriyle kapatıldığını gördüm. Telefonun şarjı bitecek zamanı bulmuştu. İçimden tumturaklı, okkalı küfürler saydırarak yolun öte yanındaki büfeye gitmek için üst geçitten karşıya geçtim. Olağan dışı hareketliliğin içinde önce Derya'yı aradım. Sinyal yoktu. Masayı paylaştığım lüzumsuz Serkan'ın da hattı meşgul çalıyordu. Neden sonra büfecinin yazık oldu gül gibi insanlara iç çekişini fark edip tezgahın arkasındaki 27 ekran televizyona dikkat kesildim. Anlatılan benim iş yerimdi. Aynı binanın farklı katlarında çalışan sevgilim Derya ve Hipokancikus Serkan artık yoktular. Şirket maden göçüğünde kaybettiklerinin hesabını işçi örgütlerinin kanlı eylemleriyle ağır bir bedel ödüyordu. Sermayenin kömür karalı işçilerini savunanlar, beyaz yakalı işçileri katlediyordu. Akşamları evde sabahlara değin haberleri seyredip sızarak geçiyordu günlerim. Cenazesine gidemediğim sevgilimin acısı beni diri diri gömmüştü. Her saniye o sabahın ayrıntılarını sahneliyordu beynim. Eczaneye girdiğim sıralar saat 8:30 civarı. Kendilerini aşırı devrimci solcu olarak tanımlayan Kızıl Gerdanlılar grubu idari işler katına girmeye çalışıyor. Örgütün yardakçılarından taşralı çaycı ve sekreterlerden biri 8 ay önce içeriye sızmış. Genel müdürün odasından kaçtığını görünce asansörde patlatmış biri kendini.
Neden Duman? Neden hayatımı kurtardın o sabah? Üstelik kendini feda ederek. O gün işe vaktinde gitseydim, Derya ile birlikte havaya uçacaktık. Takvimler ilerliyor, manşetler aynı katliamı anlatıyordu. Evden dışarı çıkmayalı bir ay olmuştu. Kuru peksimet ve yağdan başka bir şey kalmamıştı mutfakta. Bu sırada binanın krokisinden saldırganların yüzündeki su çiçeği izlerine kadar her şeyi ezberledim. Sonra bir felaket daha oldu. Bu kez bir salgın. Kimi biyolojik dedi, kimi pislikten dedi. Bence insan eliyle meydana gelen her şey biyolojik sürecinin bir parçası. Yani pisliğin kaynağı da dolaylı veya kasıtlı en tehlikeli biyolojik silah insanın ta kendisi. Son 15 gündür bizim holding binası terör saldırıları gündemden düştü. Asya'da Duran'dan hızla tüm dünyaya yayılan bu mikroptan başka haber yoktu. Hatta bazı televizyon kanalları seçim gecesi coşkusuyla durgun ekonomide reytinglerini tavan yapacak hamlelerle ekranın üst köşelerinde ülke ülke enfekteli ve kayıpları bildiren son dakikaları geçiyordu. Haber sitelerinde hep benzer imge. Batı'nın konvansiyonel silahlarıyla bombalanan evlerinden kurtulmayı başaran çocukların ellerinde sığındıkları ülkelerden hediye edilen Mickey Mouse peluş oyuncaklar. Sahillere vuran çocuk cesetler, vitrinlerde satışa çıkan çocuk fahişelerse dünyanın seks turizminin Avrupa medeniyeti beşiği merkezi Red Light. Lisede öğrendiğimiz İkinci Cihan Harbi'nin başlıca nedenleri Avrupa'da yükselen faşizm sonrası Führer Hitler'in tüm dünyaya karşı tek başına bir cephe oluşturması ve onu deviren komünist bir kahraman Stalin. Bu halde faşizm kötü, komünizm ise dünyayı kurtaran bir şey olmalıydı. Öğrencilik yıllarımı bu işçilere haklarının verileceği devrimi çağırarak geçirdim. Şimdi her şeyimi tek bir günde bu devrim çığırtkanları yüzünden kaybettim. Sol totaliterin sağ otoritere, sol militerin sağ diktatöre, sol zorbanın sağ faşizme karşı üstünlüğü olmadığını anlayalı epey olmuştu. Solun 40 milyon, sağın 60 milyon katlettiği bir adalet inancı sizi de bir saniyede katil ilan edebilir. Düşünsenize, kendinizi adalete ve evrensel hakların üstünlüğüne adamış bir solcu olarak kabul ediyorsunuz. Pratikte inandığınız ilkeler, kürtajın yasa dışılığı, Ortodoks kiliselerin ve ailelerin korunması, halk düşmanlığı ve devlete karşı işlenen suçlardan idamın zorunluluğu. Şimdi bu maddeleri sağ tendanstan birinin ilkeleri olarak okuyun. Yine onaylayacaksınız. İdeolojiler ve pazarlamaları.
Virüs nedeniyle sokağa çıkma yasağı ilan edildikten sonra düğmelerimi tavada eritip bulaşık süngeri bandım. Hamsterlık yapmadan hayatta kalmanın çeşitli yollarını denedim. Evet. Aradan 45 gün geçti ve adaleti meritokratların elinden alıp çözümü kendim buldum. Ölü sayısı bulunduğum şehirde henüz artmadan, aslında mikropla karşılaşmayı pek de umursamadan, daha da mühimi sıkı yönetim bekçilerine görünmeden bu işi hallettim. Bana bunu nasıl becerdiğimi sormayın. Yalnızca korkak nöbetçilerin derin uykularında nelere göz yumabileceklerini düşünün. Tek bildiğim suçluları bulup getirdiğim ve onları külliyatlarıyla bu çukurda birazdan yakacağım. Şimdi tek tek ağızlarındaki bantları çıkartalım. Yavaş yavaş uyanma belirtileri gösteriyorlar. Evet, tamam. Konuşun sefil mahluklar. Zamanda donabileceğinizi mi sandınız? Son sözlerinizi söyleyin ve korkunç cehenneminizin dibini boylayın. Franco. Führerimiz Heil Hitler. Bir emrinizle falancları buraya toplarım. Emredin, yok edelim bu deliği. Mussolini. Roma'ya tanklarımızla gireceğiz. Burası da neresi? Ekşi erik kokusu alıyorum. Hala Akdeniz'deyiz liderim. Hitler. Beni bırakın ahmaklar. Adam işini iyi biliyor. Domuz bağıyla bağlamış elimizi ayağımızı. Şu ezeli düşmanımız çelik kafa değil mi? Çabuk gardınızı alın. Stalin, demir perdenizi yıkmaya geldik. Halkların kardeşliği ve tam bağımsızlık temel düsturumuzdur. Yalnız şu faşist başı cüceyi öldürürseniz bayım, trajik bir vaka olarak tarihe not düşersiniz. Zira aksi halde hepimizi öldürürseniz birer istatistikten ibaret olacağız. Çavuşesku. Yoldaş önderimiz, tek bir faşist bile sokaklarda gezemesin diye ezip geçeceğiz bunların kökünü. Tek yol devrim. Milosevic. Soyu bozuk Hilal ırkına, Muhammed'in askerlerine bu dünyayı kabus ettik. Daha boyunun ölçüsünü almamış bir yeni yetme. Şunun ayağını kaydırayım da dünyanın kaç bucak olduğunu görsün. Onlar konuştukça yaptığım işin ne kadar da akıllıca bir karar olduğunu anlıyordum. Şimdi kendi silahlarıyla ve palavralarıyla yok olmaları için geri sayım başladı. Virüslü, sen de atla çukura, evet. Şarj biter.